Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İnşallah bugün kaligrafi derslerine devam ediyoruz. Bugünkü harfimiz S harfi. Hemen arkadaşlar başlayalım. Şöyle geldik bakın arkadaşlar. Şurada durduk. Ortaya bir tane çizgi şuradan gelip şunu ne yaptık, tamamladık. Şöyle bir şekilde elde ettik. Daha sonra bakın şuradan geldik gene aynı şekilde çok fazla aralamadan ve burada ne yaptık, devam ettik. Arkadaşlar iki tane şekil aynı olması lazım bakın. Şuraları da aynı olması lazım. Aynı şekilde yerleştirmemiz lazım. Daha sonra şöyle yaparız. Altını da buradan hizasına başlayacak şekilde şöyle ne yaparız? Bitiririz. Devam edelim. Veya gene aynı şekilde bakın geldik. Ortaya bir çizgi koyduk. Alt tarafı yaptık. Altını birleştirmeyip tamamen şöyle bir dalga hareketi ne yapabilirsiniz? Koyabilirsiniz. Veya arkadaşlar şöyle geldik. Buraya arkadaşlar uzatmayıp şöyle bırakabilirsiniz. Alt tarafında ne yapalım hemen? Mesela şey için düşünelim. Şöyle bir tane şey işareti koyabilirsiniz. Bunlarda da arkadaşlar mesela şey yapacaksak şuraya alta şöyle koyabiliriz. Tamam mı? Bu şekilde olabilir. Şunun üst tarafını bunun gibi de yapabilirsiniz. Tamamen bunları birbiri arasında harmanlayabilirsiniz. Başka bir S harfine bakalım. Bakın arkadaşlar şöyle geldik. İkinciye de geldik. Bakın bunu geçtikten sonra bak şöyle hafif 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 kıvırarak. Bakın düz bir şekilde değil de bakın şöyle değil. Şöyle değil. Şöyle hafif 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 yama yama ne yapacağız? Ucunu vereceğiz. Niye böyle yapacağız? Çünkü buradan bir daire geleceğiz. Öyle yapmadığımız zaman bu daire oraya düzgün bir şekilde kavuşmaz. Şöyle kavuşturduk. Uç tarafını da şöyle yaptık. Şu araya da çizgi koyarsanız güzel olur. Mesela seni seviyorum yazarken bunu kullanabilirsiniz. Mesela seninin E'si burada. Seviyorumun E'si burada. Bu şekilde bir harf kullanarak iki kelime yazmış olabilirsiniz. Veya arkadaşlar diğer bir şeklimiz. Şöyle geldik. Şöyle geldik. Başlangıç noktaları aynı. Gitgide ne yaptık? Uzattık. Şuraya da arkadaşlar tamam bir tane dalga hareketi yapıp şurada birleştireceğiz. Ve şuraya ne yapacağız? Şöyle kıvıracağız. Bu da başka bir S şeklimiz. Ve arkadaşlar bunun aynısını biraz daha dikini şöyle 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 yapabilirsiniz. Ve burayı da şöyle çevirip şurayla birleştirirsiniz. Şuraya da S'nin üst kısmını yapabilirsiniz. Bu da başka bir S harfimiz. Şunu arkadaşlar biraz daha şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen tercihe kalmış. Çok o kadar dik yapmadan. Tabi bunun alt tarafını aynı şekilde şöyle de bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu da başka bir S harfimiz. Bir de arkadaşlar şöyle bir tane S var. Şöyle geldik. Bakın şuradan geliyoruz. Şurada bıraktık. Bakın şuradan geliyoruz. Biraz daha geçirdik. Şurada bıraktık. Şuradan da arkadaşlar gelip şu hizada ne yapacağız? Harfimizi bitireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim küçük S'lere. Küçük S'ler arkadaşlar. <clears throat> Bakın şunun aynısını yaptık. Üst tarafına şöyle bir kıvrım. Alt tarafını şöyle bir kıvrım. Ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz. Şuraya da arkadaşlar hep şey olarak düşünelim biz bunları. Bakın arkadaşlar şey olarak düşünelim. Bunun burasına, bakın bunun şurasına, bunun burasına atabilirsiniz. Burasına atabilirsiniz. Size kalmış. Dediğim gibi bu noktaları istediğiniz yere atabilirsiniz. Mesela bunda da şuraya atabilirsiniz. Hı hı. Şimdi gelelim arkadaşlar, devam edelim küçük S'lerimize. Şöyle geldik. Şöyle bitirdik. Şuradan şöyle. Buradan böyle. Mesela arkadaşlar bunu şey olarak yapacaksanız şu düz noktaya atarsanız hoş bir görüntü arz ediyor. Bu alta da atabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Veya arkadaşlar altını hiç yapmadan şöyle düz bir şekilde bırakabilirsiniz. Veya arkadaşlar şu yukarıda yaptığımızın küçüğünü yapabilirsiniz. Veya şu küçüğünü yapabilirsiniz. Veya arkadaşlar şöyle gelip şurada bitirip şuradakini düz çekip şöyle yapıp şuradakini de şöyle yapıp şöyle birleştirip şöyle bir S yapabilirsiniz. Şey istiyorsanız buraya noktanızı ne yaparsınız? Koyarsınız. Veya arkadaşlar şöyle bir e, S yapabilirsiniz. Şöyle geldik. Küçük S'ler bu. Ama arkadaşlar yazının ortasına yerleştirmek için en kolay S ben şunu kullanıyorum. Şöyle geliyorum. Şuradan arkadaşlar geliyorum üstünden. Şurada birleştiriyorum. Şu harf ortalara daha çok rahatlıkla sığıyor. Şey yapacaksanız zaten şuraya ne yapıyorsunuz? Noktanızı ekliyorsunuz. Bunu da şey yapacaksanız bunun da şurasını ekleyebilirsiniz. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar.